Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Premiere Pro'da videonun arka planını bulanıklaştırmayı göstereceğim. Ben bunu YouTube Short'a atmak için yapıyorum. Haydi başlayalım. İlk önce videomuz hazır. Sadece arka planı bulanıklaştırmayı göstereceğim. İki parça halinde benim videom. Shift ile ikisini seçiyorum. Alt tuşuna basarak bir üstteki katmana kopyalıyorum. Daha sonra üste aldığımız videoyu büyütüyorum. Bu şekilde. Yazı olan kısmı görmek istiyorum. Onu alta alacağım. Bu şekilde büyüttüm. Sonra ikinci parçamıza gelelim. Bunu da aynı şekilde büyütüyorum. Bu iki büyük olan kısmı alta alacağım. Küçük olan orijinal videomuzu üste alıyorum. Bu şekilde. Şu an gördüğünüz gibi altta ve üstte iki tane videomuz var. Biz altta olanları bulanıklaştırmak istiyoruz. Bunun için iki katman seçiliyken Shift ile ikisini seçebilirsiniz tıklayarak. Effect. Burada Blur'u seçiyoruz. Burada Gaussian Blur'u videomuzun üzerine atıyoruz. Sonra teker teker bunu seçtikten sonra Effect bölümüne gelip buradan Gaussian Blur 25 yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arka plan bulanıklaştı. Aynı şekilde diğer videoya da aynısını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi videomuz hazır. Şimdi çıktı alıp sonucu görelim. Gördüğünüz gibi videomuzun son hali bu şekildedir. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Enough! I yield! I yield! Evil in my heart. But truth, I will not repent.
Then you will.